Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynayacağım. Gördüğünüz gibi 32 karakterim var. Şöyle seviye yapayım. Shelly 25 rütbe, Colt Max, Bull Max, El Primo Max, 8'ler işte gördüğünüz gibi. Barley, Brock, Poco, Penny, Tick, 8 bit, 8 bit Dynamike, Pam, Rosa, Mortis, Rico, Gene, Emz, Tara, Bibi, Carl, Max, B, Mr. P, Spike, Jackie ve Sprout. 3 tane karakterim kaldı. Onlar da efsanevi. Ve bugün hesaplaşma gireceğim. Daryl'la. Ben de Daryl'ın sanırım iki kostümü var. Aynen. Ben Daryl almadım. Ve maça girelim. Maç bittikten sonra arkadaşlar şeye göstereceğim. İstek atmak isteyenler atsın diye. Şu çalıdan bir de <laughs> ultili şey çıkmış. Gel Leon gel. Gel gel. Leon emin oldu artık burada olmadığımdan. Şuradan şuraya geçersek. Bu ne ya? Kimse ölmüyor ki. Aha aha aha. Hadi lan. Vuramadım. Kaçtı. Aa!
Çok büyük bir başlık çektim.
Aynen.
<laughs>
Neyse sıkıntı yok. Bir elde Shelly'le mi atsam lan?
Ne?
Bir elde Shelly'le mi atsam?
At bence. Devamı için kaç like bekliyorsun?
Kaç like gelirse.
Atacaksın yani.
Fazla like gelirse atarım. Arkadaşlar benim ayrıca 2 tane daha oynadığım oyun var. Yazın 3 tane oyun. Telefonda şu an 3 tane oyun var. İsterseniz 3 videoda 3 yani bir el bir video BRAWL STARS, bir video PES, bir video Minecraft atabilirim. Ama yorumlarda tabii isterseniz. Yorumları okuyacağım. Hayır. İyi, son anda. Maskotları da aldım arkadaşlar. Hani biliyorsunuz BRAWL STARS oynayanlar bilir. Bir iki gün önce şampiyonluk mücadelesi geldi değil mi? Bir iki gün önce.
Evet.
İşte orada kastım. Of, Dynamike çok iyi oynuyor. Şurada şeyi biriktirmem lazım. Sen beni vuramazsın asla. Hop gel. Gel buraya gel. Benim şeyim var.
Şeyi al bence Rico'yu.
Yok, şuradaki bir alacağım. Hayır Poco dur. Gel buraya Poco. Gel lan. Sen ölüm fermanını hazırladın diyeceğim de. Menzili çok uzun bu.
İlk maç kaçıncı oldu?
Bilmem ki, eksi 2 yedim.
Hı.
Ben bu sefer artı 4 aldım rahat bir şekilde. Gel buraya Poco. Gel buraya gel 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 gel. Öldün. Öldün çık.
Bibi alıyormuş.
Hadi. Hadi koç. Hayır. Neyse güzel. İkinci olduk. Güzel. Ha burada bu arada unuttum. Şuradan şeyimi göstereyim. Dur yok buradan değil. Neredeydi lan o? Neredeydi lan o? Dur. Nerede olduğunu unuttum hemen. Kod neredeydi lan?
Ne?
Kod.
Abi hiçbir şey de bilmiyorum çocuğum.
<laughs> Ya. Ha şurada. Videoyu durdurup bakarsınız şurada. Şöyle göstereyim. Liderlik tablosu.
Herhalde 246. Kendi normal kupamla. Bakarsanız göremezsiniz çünkü en fazla 200 kişi girebiliyor. Ne kasayım şimdi o? Daryl'la oynamaya sıktım. Buldum. Dynamike oynayacağım.
Oo.
Dynamike. Dynamike. Bir rahat dur. Bir rahat dur. Aş. Biliyorum Dynamike bu haritaya göre uygun değil. Hep bu Tunağın işte. Tunağın yüzünden -6 yedim. Ne alayım?
Bence ne al biliyor musun?
Crow, Leon sen de haricinde ne alayım? Seç. 19, 8, 7, 6.
Tik al. Tik, herkes tiki oynayışını görsün.
Bir git şuradan be.
<laughs>
Hiç sevmiyorum tiki.
Gerizekalı.
Neden? Sen hain misin?
Biliyorum. Evet.
Lan Crow. Crow. Takım alabilir miyim? Seni öldüreceğim. Satacağım seni. 50 liraya satacağım. <laughs> Crow. Bir menzilime yakalanırsan ölürsün.
Uygulamasız nasıl şey çekeceğini biliyor musun?
Ne? Bir git başımdan ya.
Ekran kaydediyor.
Seninle mi uğraşacağım? Gel buraya bir. Hop. Aha. Savurmasını boşa kullandırdık birbirine. Aynen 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 aynen. Crow sıkıştır. Gel. Heh. Şunu da alayım. 3 güzellik. Lan Dynamike. Şşş. Lan ulti bir doldursam var ya sen bittin oğlum. Arkadaşlar hiç kesmedim bu arada. Bilginize. Ne ara 8 dakika oldu lan. Şu savurmayı boşa kullansa da. Arkadaşlar benim bu arada ilk max karakterim Shelly. Şşş, Crow. Crow atlarsan sen ben de seni atlatırım bak. Sinirlendim ben.
Küçük hesaba da geçsem mi? Kesin. Bence küçük hesapta da bir iki maç atayım. Gel buraya, gel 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 gel.
Ya, aldım.
Aha Crow Crow Crow. Alamadım. Aha aha aha. Lan hadi gel buraya. Kaçamazsın. Eksi bir. Tamam güzel. Amacım oydu zaten. Lan bak. Git şuradan. Git git lan git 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 başımdan. Hayır hayır hayır. Bir tane Primo'ya ulti atacaksan sen malsın. Vuramıyor da Allah'ın. Bir şey diyecektim ama neyse. Ya seni öldürürüm makro. Gel buraya gel gel. Gel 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 gel.
Öldü.
Al.
Aha.
Arkadaşlar klanımızı da göstereyim. 15.000 kupa üstü gelebilir bizim klana. Türkiye sıralamasındayız. Tabii benim konum farklı olduğundan dolayı Türkiye sıralamasında bulamazsınız. Hemen şöyle gösteriyorum. Kulüpler 136.'yız. Türkiye'de de 151. falanız işte. Ben hemen bir küçük hesaba geçiyorum, geliyorum. Arkadaşlar Power Play kastımdan dolayı 500 yıldız puanı geldi. Tamam. Bakalım ne varmış. Yok. Bir Power Play kasalım. Nerede benim Primo? Şundan kendine efekt ver.
Uy.
Berat'a gebe.
Ama ben az sesli konuşsam.
Ben mi?
Evet.
Takım olarak. Sen de ulti kasabilir miyim? Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel. Gel lan buraya. Sende herhalde hızlanma var. Hızlısın. Hızlısın ve yes. O bak buradan çıkarıp seni öldürürüm. Sinirlendirme beni. Ya Güneş biraz dur be. 2 dakika dur lan. Dur şu maçı alayım tamam. Bak be güneşten kurtulduk. Lan git git bırak beni, bırak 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 bırak. Öldüm. Hep bu Tunağın yüzünden. Arkadaşlar Power Play kasabilirsiniz. İlla mega kutu açmak istiyorsanız.
Şu maçtan sonra videoyu bitiriyorum. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Videonun sonu ama olsun. Arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Sende oynatma listesi var mı?
Var. Tuna'nın kanalında açıklamada bulamazsınız. Çünkü koymayacağım. <laughs> Hainim değil mi? Uzun zamandır video atmıyordum. Salın lan bıyıkları bana. Babanız geldi. Seni uçururum. <laughs> Aha, Leon kesti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.